Elinizden geleni ardınıza koymayın be. Çünkü benim ona karşı olan hislerim asla değişmeyecek.
Oğlum ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Bırak Allah'ını seversen Şükran. Ben boşuna mı diyorum? Bir şu çocuğa bak, bir buna bak. Sanki bu bizim oğlumuz değil.
Salih tamam yeter.
Ne tamamı be? Ulan 17 yaşında hergele utanmadan koskoca kadını taciz ediyor.
Ya ne tacizi baba ya, ben onu seviyorum diyorum ya, seviyorum.
Sevgiymiş. Senin etin ne budun ne? Şu kapıdan içeri bir gün girmesen açlıktan nefesin kokar be. Elinde mesleğin, hayatta bir idealin mi var?
Yok tabii. Sana göre yok tabii değil mi? Çünkü senin içinde bana dair en ufak bir umut da yok.
Oğlum o nasıl söz? Baban senin iyiliğini istiyor.
Yok anne yok, öyle değil. O iyiliğimi falan istemiyor. O kafasının içindeki neyse aynen onu olmamı istiyor. Al, abim oldu işte. Alın hayrını görün be. Ama ben yokum artık, anladınız mı? Ne o kafanızdaki acayip yerde ne de artık bu evde. Al.
Efe, oğlum nereye? Salih bir şey yapsana.
Bırak giderse gitsin. Cehennemin dibine kadar yolu var.